Merhaba arkadaşlar. Bakın bizim bahçemizin genel görüntüsünü şöyle hızlıca bir gösterelim. Bütün fidelerimiz artık verim döneminde. Bu bahçe alanımızı güvercinlerin şerrinden korumak için bakın üst tarafa file çekmiştik. Çünkü buradaki bamyaları komple yiyip bitirmişlerdi. Yeniden bamya fidesi çimlendirdik. Onları ekeceğiz. Ama gene bir tanesi nasıl girdiyse bir yol bulmuş girmiş. Bunlar bizim fidelere zarar veriyorlar. Gıcık çocuk seni. Hadi kapıyı açtım. Kapıyı açtım, git. Bakın o giremiyor, yolu bilemiyor ama o yolu öğrendi. Çünkü şu alana sadece e, malzeme yetmemişti. Bir de böyle arka tarafı ağaçlıklı olduğu için oraya sadece file yapmamıştık. Artık anlaşıldı, oraya da file yapmak gerekecek. Çünkü adam bir şekilde yolu öğrendi. Ötekinler dolanıyor, acaba nereden girebiliriz falan diye. Onlar giremiyor. Bu üçüncü defadır giriyor. Demek ki bu yolu öğrendi artık. Bu iflah olmaz. Ne yapalım? Bunu buraya girişi engellemek için buralara da file çekmemiz gerekecek. Bu bizim beyaz kumrumuz. Çocuğum ya. Sen niye böyle yapıyorsun? Yaramazlık yapıyorsun. Ha? Hadi çocuğum, git buradan. Git buradan. Bak dışarıda da bir sürü yiyecek var senin için. Yok ya. Gel hadi. Gel ben tutup götüreyim seni, gel. Gel, kaçma bak. Kaçma. Kaçma lan. <laughs> Yukarıdaki de acaba nereden gelebiliriz falan diye böyle. Bu anladığım kadarıyla güvercinlere göre bu kumru, yukarıdakiler güvercin. Kumru biraz daha mı zekidir nedir böyle? Bir şekilde yolunu buldu. Kaç seferdir giriyor. Ama girdikten sonra da tabii dışarı çıkamıyor. Neyse ben bunu bir yakalayıp dışarı atayım bakayım. Seni seni, seni seni gıcık çocuk seni. Yakaladım işte vallahi. Çok uğraştırdı beni ya. <laughs> Çok uğraştırdı. Bak bu kapı nereden, nasıl girdin oraya falan diye öyle dolanıyor, tamam mı? Bak yukarıdaki de aynı. Ya çocuklar artık buraya girmek hani yasak ya. Geçenlerde yasaklamıştık, sizden bir anlaşma imzaladıydık. Vallahi hiç uymuyorsunuz bu anlaşmalara.
Sırf bunlar gelmesin diye bir sürü para verdik ya, bin liraya yakın para verdik. Üstüne örtü aldık, örtü gerdik. Gene bu adam bir şekilde giriyor, gene giriyor yani. Yaramaz çocuk. Hadi bakayım ben bunu kapıdan dışarıya, kapı dışarıya değil de bir daha gelme, tamam mı? Buraya girme. Hem bir şekilde giriyorsun sonra çıkamıyorsun bak. Hadi yediğin bir şey değil de korkarsın bak. Yorulursun. Hadi çocuğum. Hadi bakalım. Git. Ha bak orada domateslerin yapraklarını yiyebilirsin yersen. Biraz da tabii yoruldu. Çok fazla enerji harcadı. Bahçenin içinde biraz kaçma kovalamaca yaşadık yani. Neyse bakalım sen orada dinlen, tamam mı? Bir daha gelme bahçemize. Hadi bakalım görüşürüz. Öpüyorum seni.